Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte World Soccer Champs'te dünya hakimiyetini tamamlayamayız da işte dünya hakimiyetini oynayacağız. Yani yapmaya çalışacağız bir şeyler dünya hakimiyetinde arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Peki dünya hakimiyeti nedir? Bunu sorarsanız. Bakın arkadaşlar, şurada dünya hakimiyeti diyor. Arkadaşlar şimdi biz bu kıtalardan bir ülkenin işte takımıyla şampiyonu her kupa kazandığımızda bakın arkadaşlar. Mesela bunlar doluyor. Mesela ben sadece İngiltere bir de Türkiye kupası almışım. Durun arkadaşlar, dünya hakimiyetini sıfırlayabiliyorduk galiba. Sıfırlayamıyor muyuz? <clears throat> Sıfırlayabilseydik arkadaşlar en baştan başlatacaktım da. Galiba sıfırlanmıyor. Ayarlar desek yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, neyse biz şimdi geçelim. Yeni kariyer diyelim. Pro Data Pack diyelim. Acemi zorlukta yapacağım. Kulüpler dedik. İngiltere'den mi başlasak? Yok, İngiltere çok fazla, fazla abartı olur. San Marino var. Aslında arkadaşlar biz bir şey yapalım. Türkiye'den başlarız. Arkadaşlar her videoda bir kupa almaya çalışacağız inşallah. Yönetime geç dedik. Batman Petrolspor. Hızlıca geçelim burayı. Evet, kulübe hoş geldin. Hoş buldum. Şimdi arkadaşlar hızlıca lafı uzatmadan direkt geliyoruz. Şunu 4-3-3'e alacağım. Benim taktiğim budur. Aslında 4-4-2 de yapabilirim. Atabey Çiçek. Bu kim? Tunahan Çiçek. Lan soyadları da aynı. <laughs> Bunlar kardeş mi? Sen MO musun? He, MO'ymuş adam. Şöyle yaparsak güzel. Şu sağ kanadı da Çeçenoğlu'nu alsak güzel. Şuraya da Çapar'ı alsak güzel. Şuraya Korkmaz yakışır. Başka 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 satacağımız adamlar var. Onları satacağız da arkadaşlar. Şimdilik bir takımı üstten şey yapalım. Özkayımoğlu'nu alırsak oraya. Arkadaşlar ben direkt bir Zerato çekeceğim. Şuraya girelim. Ne kadar böyle yaşlı düşük varsa satacağım. Yani ne kadar değil de eğer ki yaşlı ve şeyi biraz iyiyse reytingi satmam. Ama reytingi iyi değilse satarım. Şimdi 31 yaşında 55 sat. İshak Çakmak, görüşürüz kardeşim. Ay abi daha doğrusu. Emir Alagöz. Bakın arkadaşlar mesela adam 32 yaşında ama 63'lük. Bunu şu anda satamam. Yani satmayacağım.
Başka başka 60 60 65 yaşında diyecektim. 35 yaşında 60 derece. Bu da bu sezonluk bizi idare eder. Biz şimdi arkadaşlar Zerato'yu alacağım şimdi. Devam et dedim. Leça. Leça'ya gitmiş adam. Ya da burada mıydı bilmiyorum. 100K verirsek gelmedi. Bizim paramız kaç? 370K. Şöyle 200K verirsek. Yes. Zerato'yu aldık arkadaşlar. Arkadaşlar bu aşırı potansiyelli bir oyuncu. 49 olduğuna bakmayın. İleride çok gelişiyor. Şimdi evet arkadaşlar, Çapar var burada. Zerato, Çiçek. Aslında arkadaşlar şimdilik tek forvet oynayıp sonradan böyle bir şey de yapabiliriz. Sonradan Zerato'yu geliştirdikten sonra, aynen işte geliştirdikten sonra yapabiliriz bir şeyler. Ama böyle orta saha almamız gerekecek. Bir sezonluk kiralık orta saha yapabiliriz. Tamam. Şöyle yaparsak 52'lik orta saha çok sırıtıyor ama yok. Şimdi sırıtmayacak. Tamam. Çok güzel. Takım gayet iyi gibi gözüküyor şu anda. Birkaç kiralık oyuncu da alarak takımı desteklemeyi düşünüyorum arkadaşlar. <clears throat> Şimdi yüksek bir, yani yüksek değil de işte şöyle bir MDO bakalım. 17 yaşında 64'lük. Şunu kiralayabiliyor muyuz? 87K geldi, tamam. Evet arkadaşlar, hızlıca 64'lük bir orta sahamızı aldık oraya. Zerato'muz var, forvet yedeğimiz o. Karakoç da şey arkadaşlar, birazcık potansiyeli var. Yani çok kötü değil potansiyeli. Arkadaşlar aslında Çapar'ın hızına bir bakalım, 65. Şutu 74 Çeçenoğlu'nun 71, 36, dayanıklılığı 79, top çalma 20. Öyle öyle. Şimdi arkadaşlar bizim pas yüzdesi yüksek olan bir adam alabiliriz bence. 64-65'lik olur. Pas yüzdesi 51. Hayır. Yüksek bir pas yüzdesi olsa gayet güzel olur. Ama olmadı şeyi alırız. Şu 64'lüklerden birini alırız. Neyse. 51'lik şu adamı alalım. Şutu 65, hızı 77 falan. Aa, para yetmiyor. Hızın 77, şutun 70, 71, 71 işte. Tamam. Şu adamı da aldık arkadaşlar. Max Leren Castro. Max Lauren Castro. Çapar yerine aldık. Çapar'ı da yedeğe alalım. Kaygısızı falan da satalım. Zaten kullanmayacağım.
Şu 48'lik adamlar falan arkadaşlar direkt satacağım. Bakalım bir kiralık da oyuncu daha alınabilir mi? Bir sağ bek olabilir. Karakoç potansiyeli var onun. Bir sağ bek bakalım. 22 yaşında. Hızı 66, hızı 68 var. 67. <clears throat> 67 falan filan 75. Mert Yılmaz. İyi bir hızım var. Ama bence bu adam iyi olur. Şu. Lask'tan 22 yaşında 64'lük oyuncu. Bence iyi olur. Şunu alalım. Şuraya koyalım. Çok güzel. Sağ bek yedeğimiz var. Orta sahamıza bir yedek alabiliriz. Azıcık para var bizde çünkü şu an. Hem MO hem MDO oynarsa çok güzel olur. Şöyle 29 yaşında 400 bin para bizde yok. Bunlar artık soru işaretlilere gidiyor. Şu adam 310 kaymış. Para etmiyor ki. Arkadaşlar biz orta sahada artık satamıyoruz. Neyse. Arkadaşlar simülasyona biz geçelim. Bir şu hazırlık maçlarına bakalım neler olacak. Arkadaşlar sezon ortasında falan bir yerde ben videoyu, şu anda videoyu keseceğim. Videoyu devam ettiririm birazdan. O zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi ligin neredeyse son maçları artık, son bir iki maç. Ve şampiyonluk şansımız da yok. Bunun için arkadaşlar bu sezon başarısız olduk. Ay ay olmadı ya arkadaşlar. İlk sezondan yapamadık, beceremedik. Bari üst lige çıkmayalım ya. Çünkü burada yapamıyorsak üst ligde de yapamayız. Neyse ilk turu geçtik. İkinci tur. İkinci turu da geçtik. Final. Bakalım finali kazanırsak birinci ligdeyiz. TFF birinci lig. Ve TFF birinci lige çıktık arkadaşlar. Hayırlı olsun. Biliyor muydun? 23-24 sezonunda Almanya'da ikinci lig seyirci sayısı birinci lig geçtiği bir hafta oldu. Değişik bir bilgi. <laughs> Niye böyle bir bilgi var? Erling Haaland, Altın Ayakkabı, Thibaut Courtois ve Kylian Mbappe. Bunlar ödüller almış. En golcümüz Atabey Çiçek. En büyük yenilgi 5-0. Büyük galibiyet 4-0. 44 maç 23 galibiyet 10 beraberlik 11 mağlubiyet 61 gol atılmış 36 gol yenilmiş artı 25 averaj var. Playoff'ta da final TFF 1. Lige çıktık.
İnşallah iyi bir para da verirler. Ve takımı güçlendirebiliriz. 167K. Az verdin ya. Ulan harbiden az. Arkadaşlar bakın bu arada Zerato 49'da 56 oldu. İyi gelişen bir oyuncu. Size tavsiye ederim oynayanlara. Mesela bir bakalım. Şimdi yüksek bir değere sahip olanlar kimler var? Emir Alagöz var. Onun değeri düşecek. Bu sezon satarsak iyi olur. Aslında bir sezon daha yürütür bizi bence. Götürür bizi. Bakalım bakalım bakalım. 52 Muzaffer Kocaer, sen git. Başka başka başka. Ferhat Kaplan. Ferhat Kaplan'ı satamıyoruz. Ondan önce bir tane transfer yapmamız lazım demek ki. Zerato buralar güzel. Alagöz'ü oynatırız burada. Orta saha kanatlar güzel. Bir defans bir kaleci. Şöyle stoper desek. Neyse biz daha düşük bir stoper alalım. Stoper yok lan. Yani var da iyi değil ki hiçbiri bunların. Şöyle yapsak iyi biriler geliyor da. Neyse arkadaşlar bu sezonda kiralık bir şey yapalım. Kiralık bir şey oyuncu alalım stopere. 64'lük 25. Bu adam olabilir. 84 bine. Tamam. Kip Keller. Hoş geldin kardeşim. Daha doğrusu abi. Hepsi benden yaşlıdır yüksek ihtimal. Bu sezon ama arkadaşlar kaleciyi kendimiz almamız gerekiyor. Şöyle güzel 310K'ya bir kaleci var. Nerede o? Heh. Aslında 270K'ya da var. Bu daha mantıklı. Hem 17 yaşında. Hoş geldin. Hatip Kuzu. 63'lük 17 yaşında. İyi kaleciye benziyorsun. Heh, başka şimdi o zaman Kaplan'ı satabiliriz. Ay, az kalsın Hatip Kuzu'yu satıyordum. Kaplan görüşürüz. Emeklerin için teşekkürler. 36 yaşına gelmişsin zaten. <clears throat> Arkadaşlar şu hazırlık maçlarından sonra videoyu keseceğim. Bir bakın takım nasıl ilerliyor. Sonra videoyu keseceğim. İşte böyle arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar ben videoyu kesiyorum. Sezon sonuna doğru da aslında 59.000 var. Yok yok, takviye yapmayalım. Sezon sonu geliyorum. Yani sezon sonuna yakın geliyorum. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, ligin bitmesine az bir süre kaldı. Tabii ki yine şampiyon olamadık. Zaten TFF 1. Lig'de nasıl şampiyon olalım? 16.'yız. Karagümrük şampiyon oldu. Şöyle ilerle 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 ilerle. Ve lig bitti. Evet arkadaşlar, bu arada arkadaşlar 1. ligdeki hani ilk sene oynadığımız ligdeyken 3. ligdi galiba, 2. lig. O kupayı ben zaten önceden kazanmıştım. Bunun için yani sayılmayacaktı yine dünya hakimiyetine. Onun için düşmememiz iyi oldu. Arkadaşlar bu arada ben sezon içinde bir transfer de yaptım. Şu Tunahan Çiçek herhalde yaşlılıktan dolayı çok sakatlanıyordu. Adamlar bana para da vermedi. Ben nasıl bu takımı yürüteceğim? Şöyle bir şey yapacağız. Şöyle en ucuza bir adam ver bana. Adam 40 yaşında hala oynuyor. Şimdi Tunahan Çiçek'i satabiliriz artık. Şimdi adamın değeri 310 yok lan, 97 kaymış. 310 kalsa. Bakalım başka çöp oyuncu Kadah var. Bu zaten nasıl satacağız bunu? Stoper yok. Evet, çok güzel. Bir stoper. Oho, tüm takım yaşlandı ya. Neyse şöyle yaparsak. Tek forvet 4-3-3 oynayacağım arkadaşlar. Emir Alagöz gelsin orta sahaya. Zerato'yu forvete, Atabey Çiçek de orada oynuyor.
Arkadaşlar bu Özkayımoğlu da iyi gibi. Şu şurada oynasın. Bir hazırlık maçlarımızı oynayalım bakalım. Nasıl bir şey takım. Of of. Barcelona ile hazırlık maçı ne lan? Lan bu Barça Atletik diyor. O ne demek lan? <coughs> Evet arkadaşlar, sezon sonuna doğru geliyor. Evet arkadaşlar, ligde son maçlara artık giriyoruz. Kümeye düşüyoruz. Evet, onu da bildireyim. Takım çok kötü. Berbat gidiyor. Hadi hadi hadi, düştük zaten biliyoruz ya. Ne uğraştırıyorsun bizi? Düştüğümüzü biliyoruz. Bana ne bu maçlardan ya? Sanki çok umurumda olduğunu mu sanıyorsun? Bu ne? Dünya Kupası İngiltere aldı galiba. Hadi hadi oyuncu ödülleri. Her sene aynı kişilere veriyorsunuz zaten. Sanki. Beni kovdular. Beni niye kovuyorsunuz? Altay'a mı gideyim? Ne yapayım ben? Altay'a gidiyorum. Hoş bulduk, hoş bulduk Altay. İnşallah benim dediklerimi, hani benim yüzümü kara çıkartmazsınız Altay. Arkadaşlar defans hattımız efsane. Orta sahamız tamam. Orta sahamız da normal. <clears throat> Şu kalecilerden hangisi daha potansiyelli bir bakalım. İkisi de potansiyelsiz. İkisini de satıp yeni bir kaleci alacağım. 48 sat. Arkadaşlar Altay'a yeni bir yapılandırma yapacağım. Şöyle 48 sat, bir daha bunu da sat. Şu 55'lik 100K yok, 31 yaşında 100K ama gidemedi. Neyse arkadaşlar, 1 milyon para mı?
Tamam. Ben bu ligden çıkarırım sizi. Siz rahat olun. Ama Zerato artık değeri fırladı adamın. Bir daha alamayız onu. Şimdi bir kaleci çekmemiz lazım. Forvetlerimiz çok. Forvet almıyoruz. Stoperler iyi. Bir defansif orta saha, bir ofansif kaleci, defansif ofansif orta saha. Şöyle yapacağız. Şu adam gelsin mesela. Hoş geldin. Kalecimizi aldık. Şimdi bir tane de defansif orta saha 22 yaş altı diyelim. 450K'ya var. Tamam, bu da olur. Bunu da aldık. Bir tane de ofansif orta saha alabiliriz. 22 yaş altı diyelim. 17 yaşında 350K Santi Pereira var. Pası 64. Şu adamı alabiliyor muyuz? Aldık, tamam. Şimdi arkadaşlar takımın çoğunluğunu yapabildiğimizi düşünüyorum. Şöyle 63'lük adam yedekten çıktı. Şu 55'lik forvet sat. 56'lık forvet sat. 54'lük Mikail Koçak sat. Başka var mı? Satamıyoruz değil mi? Evet. 217K'mız var. Önce dizilişimizi 4-3-3 yapabiliriz bence. Sonra şu adamı şuraya alıp şöyle yaparsak takımda sağ bek yok. <laughs> Sağ bek yok takımda. O zaman üçlü defans oynarız biz bu takımda bence. Sol kanadımızı da şuraya atalım. Stoperimiz burada. Takım güzel duruyor. Güzel gözüküyor şu anda. Şu 61'lik adamı da şuraya alırsak aslında başka bir şey yapılabilir mi? Bir böyle girelim ilk sezonumuza. Ya da bir bakalım. Bir tane forvet kiralık alalım bir tane. İyi bir forvet olsun. Mustafa Hekimoğlu, seni kiralık almak istiyorum. Hoş geldin. Potansiyelli adam zaten. Hepiniz tanıyorsunuzdur yüksek ihtimal.
Bir tane stopere de aslında yüksek bir adam kiralanabilir bence. Tarek Buchmann. Bakalım bakalım bakalım. Şöyle şu adam top çalması önemli. 63. Aha 69. Şu adamı istiyorum. Lan kiralık değil değil. Ay satın almalı değil. Ha şu adam. Hoş geldin. 64'lük stoper de aldık. Gayet güzel. Tamam, stoper yedeğimiz var. Orta saha yedeğimiz var. Forvet yedeğimiz var. Kanat yedeğimiz yok. Çok tehlikeli o. Ama bir bakalım hazırlık maçında neler yapacak takımımız. Kaleci ilk maçtan mı sakatlandın? Allah'tan hazırlık maçları var.
Evet arkadaşlar, ligi kazandık. Şimdi açtım videoyu. <clears throat> Ligi kazandın, tebrikler K3 diyor. Arkadaşlar ben bu kupayı önceden kazanmıştım ama yine hani onu saymıyoruz, bunu sayalım. Çünkü arkadaşlar zaten videoda bayağı uzun oldu, kazanamıyoruz. Altay'la kazandık bu kupayı. Dünya yani sıfırdan başlıyoruz gibi düşünün. O kupayı saymıyoruz. Bu kupayı ekliyoruz dünya hakimiyetimize arkadaşlar. Evet. Şimdi. <coughs> Pardon arkadaşlar. Sezon sonu. Evet. Şöyle de gösterelim arkadaşlar.
<coughs> Pardon arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şöyle inelim inelim inelim. Nerede ya bizim lig? Heh, şuralarda bir yerde olması lazım. Aa, alt ligleri göstermiyor. Aa, durun arkadaşlar, puan tablosu. Heh. Evet arkadaşlar, bakın 84 puanla şampiyon olduk. Hayırlı olsun diyelim. Ödüller: Haaland, Courtois, Mbappe ve oha Valverde. İlk defa farklı bir şey. Tamam. Arkadaşlar bu arada gayet güzel paramız var. Arkadaşlar diğer videoda devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.